Evet sevgili bahis severler, Türkiye'nin en iddialı iddaa kanalı İddaabilir TV'ye hoş geldiniz. <laughs>
Biraz motive edeyim dedim.
Teşekkür ederim. Arkadaşlar öncelikle özür diliyoruz herkesten geç kaldığımız için ama elimizde olmayan sebeplerden dolayı, çünkü yönetmen de bana muhtaç bu video için, ben de yönetmene muhtacım. Bir şekilde biz buluşmadan çekemiyoruz sevgili Atilla Arda kardeşim gibi evde oturup böyle tek başımıza yapabilsek ben de her gün çeker çeker yüklerim.
Evet değil mi? Yalnız laf sokuyormuş gibi oluyor.
<laughs> Laf sokmuyoruz be oğlum, adam rahat yani, çekebiliyor.
Ha. Tabii.
Ben sen olmadan çekemiyorum. Tamam maçlar bende ama çekip yükleyemiyorum.
Yani sen olmadan da ben çekemem.
Ben maçlar bende. O yüzden çekip yükleyemiyoruz. Bu türde işte aksilikler olduğu zaman teknik sorunlar oluyor. Firmalar geliyor, bir şey oluyor. İş güç yoğunluğu derken anca bu saat.
Salı cuma böyle oluyor.
O yüzden hızlı bir şekilde anlatacağım arkadaşlar. Yetişin diye. Tanıtım videosunu tabi unutmadan hemen bir söyleyeyim şurada, izlemeyenler, yeni aboneler falan izlesinler ki salı cuma günleri neden geç kaldığımızı en azından öğrensinler artık. Oradaki diğer uyarılar, bilgilendirmeler, taktikler artık geçtim ondan da niye salı cuma geç yüklediğimizi anlatsınlar. Her neyse, ilk maçımız 150 kodlu mücadele 19.55'te başlayacak. Şampiyonlar Ligi'nde AEK kendi evinde Bayern Münih'i konuk edecek. AEK kendi evinde evet etkili bir takım ama Şampiyonlar Ligi'nde direkt sıradan bir takım haline geliyor. Ajax'a 3-0 yenilmişti deplasmanda ve Benfica'ya kendi evinde 3-2 yenilmişti. Bayern Münih'te 3-4 maçlık bir afallama döneminden sonra Wolfsburg gerçi çok da baz alınmamalı ama yine bir 3-1 galip geldi, kendine geldi. Bu arenaya tabii her türlü ağırlığını koyacaktır. AEK'da forvetleri kırmızı kart cezalısı forvetlerinden biri ve aynı zamanda defansta bir isim kırmızı kart cezalısı. Bayern Münih burada galip gelecektir tabii, bunu tartışmıyoruz ama alternatif olarak ne oynayabiliriz? 1.10 orandan Bayern Münih'e oynayacağımıza handikaplı yenmesine eğer riski karşılar diyorsanız, oranı yeterli buluyorsanız 1.35'ten ben handikaplı 2 önereceğim. Onun dışında aslında ben AEK'nın burada gol atabileceğini düşünmüyorum. Sürpriz kuponlar için Bayern Münih'in 2-0 ya da 3-0 yeneceğini düşünerek 2-3 gol önerebilirim 2.10 orandan. Bir sonraki maçımız 151 kodlu mücadele. Yine 19.55'te başlayacak Şampiyonlar Ligi'nde Young Boys kendi evinde Valencia'yı konuk edecek. Young Boys da kendi evinde, kendi liginde İsviçre'de fırtınalar Koparıyor olabilir. Güzel bir şekilde performansı ilerliyor olabilir ama o da iki maçtır maalesef. Düşüşte Luzerne kendi evinde yenildi ve Zürih'le berabere kaldı. Onun öncesinde Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'a 3-0 mağlup olmuştu. Zaten Şampiyonlar Ligi'nde de gol yok. Manchester United, Juventus bu zaten gruptan ilk ikide çıkacaktır. Young Boys ya da Valencia 3. lig için yarışacaktır diye düşünüyorum. Valencia'da geçen sene kimliğinden uzak, tabi eksikler de belini büküyor ama son 6 mücadelesinde sadece Sociedad'ı yenebildi. 5 maçta beraberliği var. Bunlardan biri United. Şampiyonlar Ligi'nde Juventus'a da 2-0 yenilmişti hatırlarsınız. Dediğim gibi Valencia'da eksikler devam ediyor. Defansta yine bir Gaya şüpheli görünüyor. Garay zaten kadroda yok. Onun dışında Cheryshev sakat, Santi Mina ve Guedes gibi sakatları Valencia'nın belini büküyor ama Young Boys'un da burada puana ihtiyacı var. Valencia'nın da mutlaka puana ihtiyacı var. Young Boys'un as kalecisi sakat bu arada. Aynı zamanda defansın önemli isimlerinden biri de kırmızı kart cezalısı. İki tarafın da oyun yapısına baktığımız zaman Young Boys kendi evinde evet saldıracaktır ama Valencia defansif yapısıyla karşılayıp bekleyip ondan sonra hızlı ataklarla vurmaya çalışacaktır. Ama nihayetinde ne olursa olsun maçın ben 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum. Çok fazla gol beklemiyorum bu mücadelede. Young Boys da gol bulabilir, Valencia da gol bulabilir. 1-1'de kalır belki ama Valencia'da yense, Young Boys'ta yense en fazla 2-1 yenebilir diye düşündüğüm için ilk tercihim 2-3 gol olacaktır sizlere önerim 1.80 orandan. Onun dışında daha garantiye nasıl alabiliriz, daha sağlam ne tercih yapabiliriz diye soracak olursanız 3.5 altta 1.25 oranıyla tercih edilebilir. Bir sonraki maçımıza geçelim. 152 kodlu mücadele. İlk seansta oynanacak iki maç bunlardı. Diğerleri 21.45'te arkadaşlar. Bundan sonra söyleyeceğim, pardon 22'de bundan sonraki maçlar. 152 kodlu mücadele dediğim gibi 22'de Ajax kendi evinde Benfica'yı konuk edecek. 152 kodlu mücadelede Ajax yine genç ağırlıklı kadrosuyla yine harika işler başarıyor. Bu sene özellikle kendi evinde çok etkili. Bayern Münih'e kök söktürmüşlerdi deplasmanda bir oyunun belli bir süresinde bayağı bir zorlamışlardı. AEK'yı gol yemeden 3-0'la geçtiler. Bayern'e deplasmanda yenilmediler. 1-1'le döndüler. Benfica'ya baktığımız zaman ise Bayern'e yenildi ama AEK'yı deplasmanda 3-2 mağlup etti. Deplasmanlarda da etkili olabilen bir ekip Benfica. Golcü oyuncularıyla, hızlı oyuncularıyla. Şöyle bir sakatlık durumuna baktığımızda şüpheli iki oyuncusu var defansta Ajax'ın, oynayıp oynamayacağı belli olmayan, bir de orta sahada bir isim var ama tabii ki Huntelaar'ın da katkılarıyla burada kendi evinde mutlaka gol bulacaktır.
Aynı zamanda Benfica'da burada deplasmanda gol bulacağını düşünüyorum ben bu performansıyla. Şampiyonlar Ligi'nden sonra Bayern'e yenildikten sonra mağlubiyet yüzü görmedi. Dediğim gibi bu maçın sağlam bahsi 1.40 oranıyla karşılıklı gol var olacaktır. Benfica'da gol bulacaktır. Ajax'ın defansif açıklarını değerlendirecektir diye düşünüyorum. Ajax ileri çıkarak kendi sahasında olmanın da avantajıyla yüklenecektir. Ama gol de yiyecektir. Karşılıklı gol varla birlikte bir tık daha risk alınarak üst tercihi de oynanabilir 1.60 orandan diye düşünüyorum ben. Sağlam tercih. Karşılıklı gol var, daha sonra üstte de gidebilir diye düşünüyorum. Taraf bahsinden kaçmakta fayda var. Ajax 2-1 3-1 de yenebilir. Bakarsınız Benfica sürpriz de yapabilir ama Ajax'a daha yakın görünüyor mücadele. Bir sonraki maçımız 153 kodlu mücadele. Yine saat 22'de Hoffenheim kendi evinde Lyon'u ağırlayacak. Lyon takımına baktığımız zaman grupta lider şu anda 4 puanla. Hoffenheim takımı kendi evinde biraz daha etkili oynayabilen bir ekip. Goller bulabilen bir ekip ama bir türlü de kalesini gole kapatamayan bir ekip. Son 4 maçın 3'ünde mağlup olmuşlardı. Leipzig City ve Frankfurt karşısında Nürnberg'i deplasmanda yendiler. Ligde en son Lyon'da Nîmes mücadelesinde zor da olsa 2-0 galip geldi. Ondan önce Paris'e 5-0 yenilmişti biliyorsunuz ama Şampiyonlar Ligi'nin havası farklıdır arkadaşlar ve Lyon buraları daha iyi bilir, daha tecrübelidir. Ev sahibi ekipte orta sahanın önemli isimlerinden biri sakat ve forvetlerinden biri de şüpheli görünüyor. Lyon'a baktığımız zaman Nabil Fekir sakat görünüyor, en önemli eksiklerinden biri. Onun dışında defansta da iki tane sakatı var. Ama Traore ile olsun, Dembele ile olsun veya Memphis Depay ile olsun burada mutlaka gol bulacaktır. Lyon Hoffenheim'de kendi sahasında oynamanın avantajıyla o da gol bulacaktır diye düşünüyorum. Yine karşılaşmanın sağlam bahsi 1.25 oranıyla karşılıklı gol var olacaktır. Onun dışında üstte de rahat gidecek bir mücadele bekliyorum. Ben aynı Lyon'un Shakhtar'la oynadığı maçtaki gibi karşılıklı goller olacaktır. Üste de gidebilir 1.35 oranıyla bunu da değerlendirebilirsiniz bir tık daha risk alarak ama ayrıca taraf bahsine girmemekte fayda var ama girerseniz de ben Lyon'un yenilmeyeceğini düşünüyorum. Açıkçası benim düşüncem bu şekilde. 0-2 çifte şans 1.55 oranıyla değerlendirilebilir. Nacizane benim fikirlerim bu şekilde. Sizler de bir bakarsınız, değerlendirirsiniz. Aynı fikirde olduğumuz tercih hangisi ise ona tercih edebilirsiniz. Bir sonraki maçımız 154 kodlu mücadele. Manchester United kendi evinde Juventus'u konuk edecek. Juventus'ta Ronaldo kendine gelmeye başladı ve adeta kendi evi olan Old Trafford'a çıkacak. Bunun da ayrı bir heyecanı olacaktır mutlaka diye düşünüyorum. Hafta sonu baktığımızda Juventus maçında taraf bahsinden kaçıp 2-3 gol önermiştik ve Genoa ile 1-1 kalmışlardı. Hayal kırıklığı, belki yenemediler ama 2-3 gol tercihimiz gelmişti. Bu videoyu hızlı yetiştireceğimiz için karnemize değinmedik. Bir sonraki videoda değiniriz bu arada. Manchester United'da gayet güzel oynadığı, hatta 2-1 öne geçtiği mücadelede son dakikada Chelsea'den yediği mücadelede gol yediği mücadeleyi 2-2 berabere bitirmişti. Mourinho gidecekti, kalacaktı derken yeniden güven tazeliyor gibi bir durum var. Kendi evinde oynamanın da avantajıyla Old Trafford'da Juventus'a karşı gol bulabilir.
Juventus da mutlaka etkili oyuncularıyla başta Ronaldo olmak üzere Dybala ile birlikte mutlaka burada etkili oynayacaktır ve onun da gol bulabileceğini düşünüyorum ben. Ama bu mücadelenin daha ötesini göremiyorum. Ben 3 goller, 4 goller, 5 goller göremiyorum. O yüzden tercihlerinizi bana göre 2-3 gol ile karşılıklı gol var arasında alabilirsiniz. 1.55 karşılıklı gol varın oranı var. Mesela United deplasmanda olsa belki gol atmasına bu kadar güvenemeyebiliriz ama kendi evinde olunca mutlaka bir gol atacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında maçın 2-3 gol aralığında kalacağını düşünüyorum ve bütün bunlardan sebep de kafamdaki 1-1 gibi bir skor var aslında. 1-1 berabere bitebilir bu mücadele. Bundan dolayı da sistem kuponlarında 3 oranıyla yine 0 tercihini yapabilirsiniz. Çünkü Juventus bu deplasmanda zaten 6 puanla lider, beraberliğe hayır demeyecektir diye düşünüyorum. Siz de aynı fikirdeyseniz yine bu tercihlerden birini kullanabilirsiniz kuponlarınızda. Bir sonraki maçımız 155 kodlu mücadele. Real Madrid kendi evinde Vitoria Pilsen'i ağırlayacak. 2 handikap açılmış Pilsen takımına. Yani burada Real Madrid'in 1.45 oranını alabilmemiz için en az 3 farklı yenmesi gerekiyor. 3-0, 4-1, 5-2 gibi. Pilsen zaten hani kendi liginde ne kadar etkili olmaya çalışsa da Şampiyonlar Ligi arenasına göre sıradan bir takım. Zaten bu zamana kadar performansı da ortada. Real Madrid'e tabii ki burada dayanamayacaktır ama önemli olan Real Madrid'in kaç atacak olması. O da 5 maçtır galip gelemiyor. Hatta 5 maçın sonuncusunda Levante'ye karşı bir gol bulabildi. Pilsen burada Roma'nın kendi evinde 5-0 fark yemişti hatırlarsınız. CSKA'da da kendi evinde 2-2 berabere kalmıştı. Burada Real Madrid'in seyircisinden özür dileme maçı olarak görüyorum ben bunu ve bir şekilde bir patlama yapacaktır. Pilsen de tam buna uygun bir ekip. Carvajal'in sakatlığı devam ediyor. Pilsen'de de yine orta sahadan önemli bir isim sakat. Ben Real Madrid'in burada Bernabeu'da ilk yarıdan kilidi açarak bir ya da iki gol bularak erken skora gideceğini düşünüyorum ve 4-5 farklı bir galibiyet bekliyorum açıkçası. Yapması da lazım diye düşünüyorum. Buna göre eğer riski karşılıyor diyorsanız, hani bir 45 için 3 gol en az 3 fark riskine girerim diyorsanız bu yönde tercihlerinizi yapabilirsiniz. Dediğim gibi farklı bir galibiyet bekliyorum ben açıkçası. Bir sonraki maçımız 156 kodlu mücadele. Roma kendi evinde CSKA Moskova'yı konuk edecek. Moskova'da daha doğrusu önce Roma'ya değinelim. Hafta sonu ben değinmemiştim bu mücadeleye Şampiyonlar Ligi maçı öncesi ama hayal kırıklığına uğrattı. Zaten değinsem muhtemelen Roma'nın yeneceğini söyleyebilirdim ve aynı zamanda Şampiyonlar Ligi öncesi olduğu için 2-3 golde kalabileceğini söyleyebilirdim ama Roma'nın 2-0 ya da 2-1 yeneceğini düşündüğümden olabilirdi. Spal'e 2-0 yenildi. CSKA'da özellikle deplasmanlarda kendinden bir tık daha iyi takımlara karşı defans yaparak hani puan almaya çalışıyor. En son Real Madrid maçını izlemeyenler ya da izleyenler bilirler zaten bir gol atıp üstüne nasıl 90 dakika koruduğunu ve Real Madrid'i 1-0 yenebildiğini. Burada da sonuçta deplasmanda yine haddini bilerek oynayacaktır. Önce durdurmak isteyecektir. Daha sonra belki buradan alacağı bir puana bile razı gelecektir. Akinfeev kalecileri, as kalecileri sakat bu arada oynamayacak CSKA'da.
Onu belirtelim. Roma tam kadro çıkıyor buraya. 1.20 gibi bir orandan Roma'ya oynamaktansa, hani Roma evet galip gelecektir zor da olsa diye düşünüyorum ama ben CSKA'nın da gol bulabilme ihtimaline karşı Roma'nın verdiği açıkları zaman zaman çünkü ileri çıkıp tehlikeler yaratabiliyorlar. Hatta rakip çıkmaya çalışırken dönen topu kapıp tekrar tehlike yaratabiliyorlar yani. Topu çabuk koparak, baskı yaparak ileride. O yüzden burada en azından Roma'nın 2-0 2-1 galip geleceğini düşündüğüm için, çok fazla gol beklemediğim için 2-3 gol tavsiyem olacak benim. Yüksek oranıyla deneyebilirsiniz Roma galibiyeti dışında. Tabii ki Roma'nın yeneceğini düşünebiliriz ama 2-3 gol yüksek oranıyla tercih edilebilir. Onun dışında CSKA Moskova'nın ilk yarı 45 dakika en azından dayanıp gol yemezse, Roma'ya karşı oyunu da Real Madrid'e karşı kitlediği gibi kitlerse yüksek oran aradığınız ya da sistem kuponlarınızda 2.35'ten ilk yarı 0'da deneyebilirsiniz. Bu sürpriz için söylediğim bir tercih. Günün gecenin son mücadelesi 157 kodlu mücadele yine Shakhtar Donetsk kendi evinde Manchester City'yi konuk edecek. Bu mücadele de oldukça zor bir mücadele. Tahmini zor bir mücadele. Daha önce yine ligde fırtınalar estirdiği, böyle güzel performanslar sergilediği dönemde 2017 yılında bu deplasmandan 2-1 mağlup ayrılmıştı Manchester City. Kendi evinde de hatta zar zor 2-0 yenmişti. Yine burada da hafta sonu Burnley'i 5-0 yendi kendi evinde ama Liverpool'la bir öncesinde yenişememişti biliyorsunuz. Hoffenheim'ı deplasmanda 2-1 yendi Şampiyonlar Ligi'nde. Lyon'a 2-1 yenilmişti kendi evinde. Shakhtar da yine kendi liginde özellikle kendi evinde oldukça iyi gidiyor. Geçtiğimiz senelere göre her ne kadar daha gerilemiş de olsa yine iyi yani. Çünkü Lyon'a deplasmanda yenilmediler, hatta öndelerdi. 2-2 bitmişti maç kendi evinde. Ya iki maçı da 2-2 bitti. Hoffenheim'de de 2-2 kaldılar. Burada Manchester City'ye bir süre kafa tutabilirler. Bakalım. Önemli bir sakat cezalı iki takımda da yok. Bu maçla ilgili 1.20'den yine deplasmandaki Manchester City'ye güveneceğimize, evet Manchester City belki zorlansa da alacaktır. Ona bir şey demiyorum ama alternatif tercihlerden ben şöyle bir şey önereceğim size. Maçın yine 2-0 2-1 aralığında kalacağını düşündüğüm için belki bir sürprizi bile çıksa, yani 4-5 gollü 6 gollü Shakhtar'ın böyle haddini bilmeden Langır Lungur Hoffenheim ve Lyon maçlarındaki gibi cesaretle saldıracağını düşünmediğim için, 4-5-6 gollere çıkmayacağını düşündüğüm için 2.20 oranıyla 2-3 gol en azından ikinci kuponlarda değerlendirilebilir. Sağlam kuponlarda değil de. Onun dışında daha sağlam tercih olarak ilk yarı 1.5 alt sanki 1.55 oranıyla oldukça iyi geldi benim gözüme. Hani ilk yarıda ya gol olmaz ya bir tane City atar ya da Shakhtar sürpriz bir gol çıkarır. Ya ilk yarıda böyle 2 gol beklemiyorum açıkçası. O yüzden 1.55 oranından ilk yarı 1.5 alt denenebilir diye düşünüyorum. Dediğim gibi 2-3 gol yüksek oranıyla alternatif kuponlarda denenebilir. Shakhtar'ın da burada gol atacağını, atabileceğini bir düşünelim. Manchester City'nin defansındaki açıkları Shakhtar bastırdığı zaman da sürpriz bir gol bulabilir. Var tercihini tercih edeceklere de yine lafım yok ama benim dediğim gibi ilk yarı 1.5 alt ve 2-3 gol tercihlerim olacaktır. Hepinize bol şanslar diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hala bir like yapmadıysanız buraya kadar bir like yaparsanız sevinirim ve kanala lütfen şuradan abone olup bir de zil işaretine basıp bildirimlerinizi açarsanız her video yüklendiğinde bildirim gelmiş olur. Görüşmek üzere. Bol şanslar.